Merhaba arkadaşlar. Şu anda FIFA 2011'deyiz. PES'te oynadım arkadaşlar derbileri ve maalesef çok sıkıntılı şeyler oldu. Bunlardan birisi istediğim gibi pas atamıyor olmak, yönlendiremiyor olmak. Bu tarz problemler yaşadım. Yani 3 seri, yani daha doğrusu bir seri halinde tüm derbileri oynamaya çalıştım. En son Galatasaray-Beşiktaş maçı yapmıştım. O da 3. karşılaşmaydı. Baktım olacak gibi değil yani. Ya kazanıyoruz ama hani aldığım takım diye kazanıyordum fakat güzel geçmiyordu maçlar. Onun yerine dedim FIFA 11'de oynayayım. Umarım güzel olur arkadaşlar, beğenirsiniz. Daha gerçekçi bir atmosfer olacak. Daha güzel olacak. 7 dakika dedik. Hatta bunu bir 6 dakikaya çekelim. Yani San Siro'da olmaz ki. Türk Telekom'a benzeyen şu Ali Sami Yen'e benziyor aslında. Ali Sami Yen'de de oynayabiliriz. Tabii Olimpiyat Stadyumu da olabilir. Bir Olimpiyat Stadyumu'na da benziyor. Bir de Olimpiyat Stadyumu olsun. <clears throat> Evet, Galatasaray'ın kadrosu bu şekilde ve evet doğru hatırlıyorum, Arda Turan yedeklerde, ilk 11'de başlamayalım. Pino'yu görüyoruz sağda. Pardon. Kazım sağda ama çok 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 aşağı iniyor. O Gökhan Zan var. Gökhan Zan'ı koyacağım arkadaşlar Lucas Neal yerine. Arda Turan'ı alalım. Barış Özbek de yardımcı olabilir aslında bize. Yekta yerine. Evet, Emre Çolak da var, o dönemde çok iyi performans sergilemişti. Tamam, evet, Emre Çolak'ı da buraya alalım. Kulyo var burada. Evet, bu şekilde bir çıkalım. Bakalım nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda.
Vay be Sabri. Çok ilginç bir vuruş yaptı. Bu bildiğimiz vuruşları. Evet, dev derbide sizlerle birlikteyiz. Galatasaray-Fenerbahçe mücadelesi. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda maça Galatasaray başlıyor. Şimdi Ayhan, Kazım, Ayhan Akman, Julio, Harry Kewell, Kewell'dan, pardon daha doğrusu Milan Baroş'tan Kewell'a, Harry Kewell, Hakan, Hakan'dan Lorik Cana'ya, Kana vuruşunu yaptı, Milan Baroş'a çarpıyor. Servet topu almıştı. Alex araya girdi. Bir savunma arkasına top. Mamadou Niang'la geliyor Fenerbahçe. Niang. Niang'ın plasesi yan ağlarda. İlk tehlike Fenerbahçe'den. Savunma arkasına atılan bir top. Ağır kalan Galatasaray defansı. Golle burun buruna geldi Fenerbahçe. Taç. Fenerbahçe'nin. Anderson Yobo. Alex'ten bir verkaç. Şimdi Alex. Andre Santos bir uzun top attı. Servet. Niang'la mücadelesi. Niang indirdi. Kontrol Emre ve gol. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor Emre Belözoğlu'yla 10. dakika. Sağ ayağıyla inanılmaz bir vuruş yaptı. Çok iyi vurdu ama ya. Uf, bir de eğilerek vurmuş hafif. Yani bir sol ayak tarzında bir vuruş yapmış Emre Belözoğlu. Şimdi Julio. Milan Baroş. Ayhan. Müdahale serbest vuruş ederken Kazım. Kana ile oynadı. Kana. Kazım. Şimdi Sabri. Julio. Julio çizgide. Çok iyi top. Harry Kewell'ın vuruşu Volkan. Volkan Demirel. Korner. Burada Julio Kewell'a bıraktı. Harry Kewell'ın vuruşu. Dar açıdan. Ayhan korneri kullandı. Milan Baroş orada karşıladı Fenerbahçe savunması. Şimdi Ayhan. Koşu. Milan Baroş da orada, Volkan. Rahat alıyor. Kaleyi terk etmedi bile. Servet. Kana.
Kazım. Eric Kewell'a çok güzel çıkarttı. Eric Kewell, Hakan. Hakan'dan tekrar Kewell'a. Tekrar Hakan Balta. Julio çıkartıyor. Milan Baroş kayarak vurdu Volkan. Bu üçüncü Galatasaray hataydı. Vay be, Niang bayağı hava toplarında da alıyor yani. Bir pas hatası Fenerbahçe'de. Şimdi Milan Baroş önünde büyük boşluk var. Milan Baroş ceza sahasına çok yaklaştı. Sıyrıldı Lugano'dan. Milan Baroş'un vuruşu çok basit. Pasif bir vuruş oldu bu. Etkisiz bir vuruş oldu. Servet indirdi Julio. Kewell'a yapılan hareket faul. Kana Ayhan'la oynadı. Ayhan'dan Harry Kewell ceza sahası içindeydi. Taç Galatasaray'ın. Kazım'ın kullandığı ne korneri ya. Kazım'ın ortasında Fenerbahçe savunması. Şimdi Alex Niang dağınık yakalandı. Galatasaray. Şimdi Harry Kewell'a Milan Baroş'tan. Kewell karşı karşıya kalacak Volkan'la. Harry Kewell ceza sahasında. Kewell'ın vuruşu ve gol. Çok rahat vuruyor Harry Kewell. 1-1 oldu. Galatasaray beraberliği buluyor. Dakika 28. Dakika 28. 1-1 oldu. Bu dev derbide. Andre Santos. Servet kapatmaya çalıştı. Dribbling becerisi yüksek bir oyuncu Mamadou Niang. Julio. Kazım koşuyu yaptı. Kazım topu aldı önüne. Colin Kazım'la geliyor Galatasaray. Bir kez daha karşı karşıya Galatasaray. Volkan Yobo topu kornere attı. Daha net bir vuruş yapabilirdik yani. Volkan güzel tutmuş arkadaşlar, fark ettiniz değil mi? Güzeldi. Ayhan korneri kullandı. Kafa vuruş şansı. Gökhan Eric Kewell orada. Pardon, Kana, özür diliyorum. Kana'dan Eric Kewell'a. Eric Kewell'a yapılan hareket faul.
Julio topun gerisinde ama Eric Kivil şimdi topu aldı Julio'dan. Eric Kivil yerden bir vuruş oldu bu. Şimdi Julio. Tekrar Eric Kivil. Julio. Lorikana, Milan Baroş. Milan Baroş. Baroş'un vuruşu. Volkan Demirel. Gökhan Zan karşıladı. Ayhan Kazım bomboş. Colin Kazım sağdan girdi içeriye. Kazım'ın vuruşu 2 oldu. Galatasaray 1-0'dan 2-1'e getiriyor. Bir anda skor değişiyor. Dakika 37. Baroş'un da kramponu çok güzel görünüyor arkadaşlar. Dikkatinizi çektim pozisyonda. Şimdi Alex. Alex'ten Özer'e. Andre Santos. Çok etkili bir sol bek. Özer'in ortası kafayla karşıladı Galatasaray savunması. Şimdi Özer tekrar gönderdi Alex. Ayhan. Kazım. Milan Baroş. Büyük büyük bir hata Özer Hurmacı'dan. Şimdi Kazım bir kez daha karşı karşıya kalacak Volkan'la. Kazım. Kazım çıkarttı. Julio dokundu 3-1. Savunma arkasına atılan toplarda durmadı Galatasaray. Maçı 1-0'dan 3-1'e getiriyor. Emmanuel Julio kayarak dokundu. Derbilerdeki Julio'nun ilk golü bu. İlk yarı bitmeden Galatasaray skoru 3-1'e getirdi. Andre Santos, Alex, Kana, Ayhan. Eric Kivil koşuyu yaptı. Milan Baroş offside'da. Şimdi Eric Kivil ön direğe bir gelse var ya, direkt ortalayacaktım arkadaşlar. Kana. Kana topu kaybedecek gibi oldu. Savunmasına döndü. Çok büyük bir hata. Servet'le de yaklaşamıyorum. Bir anda dokunsa ağır kalacak Servet. Şimdi Alex. Etkili bir isim. Topu çok iyi kullanıyor. Ortası çok iyi. Emre Belözoğlu. Ya daha dedim ki topu çok iyi kullanıyor. Nefis bir top çıkarttı Emre Belözoğlu'na. Sabri. Kazım'la buluşturdu. Şimdi Ayhan.
Ayhan, Servet. Servet'ten Julio'ya. Julio Kewell. Kewell'dan Hakan'a. Hakan Balta. Şimdi tekrar Milan Baroş'a kadar tek paslarla hızlı hızlı geldiler. Kazım'ın orta denemesi. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
Sadece belirlenen yerlerde sigara içilmesine izin verilmektedir.
Galatasaray 3-1 önde.
Seyircilerimize hatırlatırız.
İşte Emre Belözoğlu'nun maçın ilk golünün görüntüsü.
Belirlenen yerler dışında sigara içen seyirciler tribünden çıkarılacaktır.
Çok iyi vurdu ama ya. İlk gol de olsa. Bayağı atak yapmışız. Biz nasıl böyle oynadık ya? Hayır, efsanede de oynuyoruz yani. Keşke direkt hızlıca giriş yapmayıp da ayarlı... Gerçi gösterdik ya. Süreyi değiştirdik değil mi? Emre Belözoğlu. İşte derbiler belli olmuyor arkadaşlar. <laughs> Çok iyi pas Alex'ten. Müthiş de bir şut geldi aslında. Julio araya giriyor. Julio. Şimdi Sabri. Sabri'den Gökhan'a. Gökhan'dan Servet. Lorik Kana. Kana. Topu Hakan'la oynadı. Topu boş alana. Pas yaparak yolluyor, gönderiyor Galatasaray. Şimdi Eric Kewell'dan Julio. Julio. Ulan Lugano. Ne var hakem, topa değmedik mi ya? <laughs> Ve derbinin ilk sarı kartı çıktı. İlk sarı kartı değil mi? Evet, dakika 60 gibi Arda Turan'ı da alabiliriz. Üstüne çok gitmek istemiyorum çünkü çok rahat sıyrılabilirler. Milan Baroş'tan Kana'ya çok kötü bir pas. Şimdi top Mehmet Topuz'da. Mehmet Topuz pasını verdi, çizgiye koşu yaptı. Servet'i vermedi. Arkadan Gökhan Zan'la savunmak zorunda kaldım. Orada çok ters top yani. Hem öne gelecek epey. Şimdi Julio. Julio'dan Hakan'a. Hakan. Aa, bir de pas hatası yaptık. Galatasaray savunmasında üst üste hatalar. Alex. Şimdi niye akım vuruşu Zapata? Çok önemli bir kurtarış yaptı Zapata bu pozisyonda. Belki de maçın kaderini değiştirecek. Korner kullanacak Fenerbahçe. Şimdi Alex topun başında. Alex'in gönderdiği yer karşıladı. Kazım. Gökhan Zan. Sabri. Ayhan. Kazım'ın önü bomboş. Kayarak müdahale. Taç Galatasaray'ın.
Şimdi Kazım Milan Baroş'u düşündü. Şimdi Emre Belözoğlu pas yapıyor Fenerbahçe. Kendi yarı alanında taç Galatasaray'ın. Şimdi Ayhan, Sabri, Gökhan, Servet, Julio'dan Hakan Balta'ya. Savunma arkasında bir boşluk. Şimdi Harry Kewell. Harry Kewell'dan Julio'nun vuruşu. Volkan içeri çevirmeye çalıştı. Dakika 62 olmuş. Hemen Arda Turan'ı alalım. Güzel orta sahaya alalım. Orada 1-2 dribbling. Şut şansı falan bulabiliriz. Harry Kewell çıkarttı Julio'ya. Julio kayarak vuruyor. Kayarak vuruyor diyorum ya. Ayağının dışıyla vuruyor. Bayağı hayal görüyorum. <laughs> Julio bakın Arda'yla yer değiştirdi. Şimdi Arda Turan aldı topu. Korneri kullanacak. Arda'nın kullandığı korner. Evet, Harry Kewell döndü Kazım'a. Kazım Sabri. Sabri çok iyi çekti. Şimdi Arda. Arda'dan Harry Kewell'a. Çok etkili geldi Galatasaray. Sto araya girdi. Uzaklaştırıyor topu Fenerbahçe. Şimdi Arda. Milan Baroş. Milan Baroş, Kazım. Kazım nefis çıktı topu. Milan Baroş. Offside yok. Milan Baroş pasını verdi Arda'ya doğru, kayarak müdahale Emre'den. Niang çok iyi aldı önüne. Mamadou Niang'dan Alex'e. Alex de geliyor. Fenerbahçe. Servet, Sabri ile birlikte ancak durdurabildiler Alex'i. Sabri süratini kullanıyor. Sabri'den Ayhan'a. Ayhan tekrar Sabri. Sabri bıraktı Colin Kazım. Önünde çok büyük boşluk var. Kazım da geliyor Galatasaray. Ayhan bıraktı. Milan Baroş.
Gol Spor'un Fenerbahçe yardımcısı oyuncu 9 Yobo.
Milan Baroş. Volkan kaleye gidiyor top. Yobo orada. Karşıladı Uzaklaştırıyor topu şimdi Mamadou Niang. İnanılmaz anlar. Pas Özer. Özer sağa geçti, ortaladı. Kafa şimdi Arda. Arda'dan Kewell'a. Kewell. Servet. Bu pozisyonda çok şanslı Galatasaray. Kana. Arda bayağı hareketli arkadaşlar. Bu çok hoşuma gitti. Gitti geldi adam ya. Harry Kewell önünde çok büyük boşluk var. Harry Kewell ortası Milan Baroş kaçırdı. Kewell nefis ortaladı ya. Ortasının iyi olduğunu biliyorum ama böyle top atacağını tahmin etmedim. Semih Şentürk oyuna girdi Fenerbahçe'de. Son 15 dakikaya girerken derbide.
Karşıladı Galatasaray savunması. Şimdi Sabri. Sto araya girdi. Sabri Sto'nun peşinde. Sto topu taşıyor. Gökhan karşılamak istedi. Direğin yanından avuta gidiyor. Semih Şentürk. Fenerbahçe için şanssız bir an. Kale direğin dibinden top avuta çıktı. Şimdi Zapata. Servet önde dizilmiş bir Fenerbahçe hücumu var. Milan Baroş. Kana. Şimdi Arda. Top hala Arda'da. Arda Emre Belözoğlu engelledi. Sabri Stoch mücadelesinde şimdi Arda. Arda. Hakan. Eric Kibble. Arda'dan derinlemesine bir pas. Milan Baroş çok iyi döndü. Milan Baroş, Volkan Demirel. Çok iyi çıkartıyor. Bu pozisyonda kontrol eder etmez sıyrıldı Lugano'dan. Milan Baroş'un vuruşu ve Volkan Demirel'in kurtarışı. Ön direğe mi doğru mu açalım? Şöyle mi atalım? Aynen tam ön direk oldu bu. Fenerbahçe kontra atak için dizilmiş. Şimdi Stoch. Miroslav Stoch. Stoch çekti topu geriye. Ortası Sabri karşıladı. Evet. Arda araya girdi. Arda'ya yapılan hareket faul. Mamadou Niang'dan. Vay be, adamın önüne geçti direkt. Şimdi Gökhan, Servet. Arda çok güzel çekti. Arda bir kez daha yerde. Oğlum derdiniz ne lan? Sürekli faul yapıp duruyorsunuz Arda'ya. <laughs> Allah Allah. Şimdi Kazım. Kazım'dan. Şimdi Kana. Arda dribling becerisi olan bir oyuncu. Arda. Arda oradan çıkabilecek mi? Baskısı da devam ediyor. Koşusu da devam ediyor Arda'nın. Zorladı orayı. Taç Galatasaray'ın Özer sarı kart gördü. Arda'ya yaptığı hareketten dolayı sarı kartı görüyor Özer Hurmacı. Harry Kewell. Lorik Kana. Ayhan. Ayhan'dan Sabri'ye. Sabri önemli bir koşu yaptı. Sabri'nin ortası Milan Baroş'a doğru Lugano karşıladı. Şimdi uzun bir top. Artık uzatmaların oynandığı dakikalardayız. Mamadou Niang içeride, Galatasaray savunmasından kimse yok. Hakan Balta uzaklaştırdı. Harry Kewell da koşu yaptı. Ve maç sona eriyor. Kazanan Galatasaray oluyor.
Gördüğünüz 11'i değişikliği.
Evet, bence çok güzel bir karşılaşma oldu.
Lowrance Ön
Emre Belözoğlu'nun golü güzeldi. Bu tarz pozisyonlar kolay gol atılan bir pozisyon ama yani Fenerbahçe'de kullandı. Kaçırdı savunma arkasına atılan topları. Biz de kaçırdık bir iki tane Galatasaray olarak. Fakat daha çok pozisyona girdik. Bakın Emre Belözoğlu'nun vuruşu gerçekten çok güzel bir gol olmuş ya. Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Beğenmek istiyorsanız beğen butonuna basın. Abone olmak istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Futbolla kalın. Umarım eğlenmişsinizdir. Bizim niyetimiz zaten futbol coşkusunu yaşamak. Uzun süredir de aslında görmediğimiz güzel bir karşılaşma olmuş oldu bu derbi. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şöyle ufak bir istatistikler kısmına da bakalım beraber. Evet, 15 şut Galatasaray, 14'ü kaleye bulmuş. Muhakkak Fenerbahçe olup da Galatasaray'ı da konuk olarak alacağız arkadaşlar. Sadece tek karşılaşma üzerinden ilerlemeyeceğiz. Ben Galatasaraylıyım, daha önce de söylemiştim. Ama diğer bütün takımları da seviyorum. Burada şöyle bir yani tüm derbileri oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Bütün oyunlarda. Yani bütün oyunlarda olabildiğince oynamaya çalışacağız. İşte bu da PES olur, FIFA olur. FIFA 2006'ya kadar gidebiliyorum. 2005'e kadar da uğramaya çalışırım. Ama 2005'te yok herhalde o Fenerbahçe. PES 2006'da, PES 2005'te var. Oralarda da oynayabiliriz. Aklınızda hani varsa mesela PES 18 olur. Yani istediğiniz FC 24'te de oynayabiliriz. El Clasico'ları oynayabiliriz. Bilmiyorum hani varsa böyle aklınızda. Yorumlarda da paylaşırsanız sevinirim. Nasıl maç oldu çok merak ediyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Maçın oyuncusunu da fark etmişsinizdir. Kazım olmuş. Evet, Volkan Demirel çok iyi kurtarışlar yaptı. Yani 3 gol yemesine rağmen bakın maç reytingi de 6. Volkan'ın, Zapata'nın 4. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Futbolla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.